beş yüz yirmi sekiz hertz frekansların tüm elektromanyetik renk spektrumunun neredeyse tam merkezi olduğu tespit edildi. Tüm numaralandırma sisteminde elektromanyetik renk tayfı ve ses sistemiyle aynı olan yalnızca bir numara vardır. Bu eşsiz rakam beş yüz yirmi sekiz hertz'tir. Hem renk hem de ses olarak aynıdır. beş yüz yirmi sekiz hertz kimsenin açamayacağı kapıları açan ya da kimsenin kapatamayacağı kapıları kapatan mucizevi bir anahtardır. Bu anahtar senin hayatını da değiştirecek, hem de en faydalı şekilde. Elimizde beş yüz yirmi sekiz hertz'in bu gezegendeki en eşsiz şey olduğunu destekleyecek çok fazla somut kanıt var. Nihayetinde bu gezegende yaşayan bizler başka gezegenlere, başka bir notaya, başka bir frekansa uyumlu olamayız. Orijinal müzik skalasını keşfettiğimizde evrende yalnızca altı değil, toplam dokuz adet yaratıcı ana frekans olduğunu ortaya çıkardık. Yani evrendeki her şey dokuz notadan yapılmıştır. Sadece dokuz. Bunlardan ilk altı tanesi ana solfejdir ve sonra mükemmel bir ses çemberi oluşturan ek üç solfej vardır. Ve eğer grafiğini çizerseniz bu mükemmel ses çemberi şuna benzer. Yani ilk altı nota sırasıyla üç yüz doksan altı, dört yüz on yedi, beş yüz yirmi sekiz, altı yüz otuz dokuz, yedi yüz kırk bir ve sekiz yüz elli ikidir. Orijinal solfej ölçeği bunlardır. Solumda yeşil renkli gördüğünüz beş yüz yirmi sekizdir. Gökkuşağının kalbidir. Bu orijinal solfej ölçeğindeki orijinal solfej notasının mucizesidir. Ve gördüğünüz diğer nota doğanın bir parçası olan yedi yüz kırk birdir. Müzikolojide şeytanın aralığı olarak adlandırılır. yedi yüz kırk biri beş yüz yirmi sekiz ile beraber çaldığınızda o kadar sinir bozucu ve ahenksiz bir enerji yaratır ki bu size hastalık bile verebilir. Onu dinlemeye devam ederseniz ölebilirsiniz. Bugün dünyada ekonomik ve jeopolitik olarak neredeyse her şeyi kontrol eden insanlar olduğu görüşü vardır. Öncelikli gündemlerinin nüfus manipülasyonu binlerce yıldır nüfus kontrolü olmasıdır. Gizli bilgiyi, yani piramitlerin matematik ve müzikle nasıl inşa edildiği bilgisini kendilerinde saklarlar. Bütün kainat müziğin bu dokuz tonuna göre inşa edilmiştir. Onlar bunlardan haberdardı. Üstelik Rockefeller Vakfı'nı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bu dünya düzenini akord etmek üzere oluşturdular.
Batı dünyası dört yüz kırk dört hertz frekansına yani la notasına göre enstrümanlarını ayarlar. Enstrümanınızı buna göre ayarladığınızda insanlar üzerindeki etkisi yedi yüz kırk bir hertz yani fa diyez notasıdır. dört yüz kırk dört hertz sabit notadır. Fakat dört yüz otuz dokuz hertz'e giderseniz yaratıcının tonlarından birine daha yakın olursunuz. Aynı şekilde dört yüz kırk bir hertz'e giderseniz yaratıcının orijinal tonlarından birine daha yakın olursunuz. İşte bu kadar hassas bir şekilde dizayn edilmiştir. Peki neden? Beyninizin yüzde doksan beşini, özellikle de kalbiniz ve zihninizi ilahi bir amaç için çalıştıran sağ beyninizi kapatmak için. Ne hakkında konuştuğumuzu anlamanız için size bir örnek verelim. Arabanızda yolculuk halindeyken radyonuzu açıyorsunuz. Daha önceden kayıtlı olan istasyonda sevdiğiniz müzikler çalmaya başlıyor. Verici istasyondan uzaklaştıkça sinyal kaybı yaşamaya ve dinlediğiniz müzik anlaşılmaz olmaya başlıyor. Bu durumdan hiç hoşlanmazsınız ve bir süre parazitin gitmesini beklersiniz. Parazit devam ettikçe sinirlenirsiniz ama dinlemeyi de çok istersiniz. Kalbiniz gerçekten o müzikle dolmak istiyor. Gidecek epey de yolunuz var. Ama o kadar sinir bozucu bir parazit var ki yeter artık dayanamayacağım diyerek iğreti haliyle kapatıyorsunuz. Biraz daha dinlemeye devam ederseniz bu duygu sizi hasta edecek gibi. İşte bahsettiğimiz şey budur. Hayatınız boyunca aslında parazitli bir şekilde dinliyorsunuz. Sizden saklandığı için gerçek rezonans frekansının ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Yani başka bir deyişle evrensel orkestranın orkestra şefi beş yüz yirmi sekiz hertz'de aşk şarkıları söylemeyi seviyor. Bu şarkılar insanı yüreklendiriyor. Bu ahenkli orkestra için tek akortsuz olan türler biziz. Doktor Masaru Emoto bir sahneye çıkıyor ve elinde bir üçgeni var. Bilirsiniz, müzikal bir üçgen, bir orkestrada kullanılanlardan. Yaklaşık iki metre aralıklarla aynı üçgenin kopyasını ellerinde tutan diğer yorumcular var. Aynı büyüklükteki üçgenler ve tamamen aynı frekansa ayarlı. Doktor Masaru diğer müzisyenlerin üçgenlerinin yanına bir mikrofon koyulmasını söyler ve kendi üçgenine vurur ve aniden diğer üçgenlerden yankılanma sesi gelir. Diğer müzisyenler üçgenlere vurdukça Doktor Masaru'nun üçgeninden yankılanma sesi gelir.
Harvard'da okurken halk sağlığı ile ilgili derslerimizde iyi bir şekilde su ihtiyacını gideren vücutlar için yüzde seksen beş seksen altı oranında su olduğu söylenirdi. Bugün ise bu oranın yüzde yetmiş beş olduğu görülüyor. Pislikler zehirleriyle insanları kurutuyorlar. D N A'nın işlevinin yüzde doksan üçü hücreler arası iletişimdir. Işık ve ses alma ve iletmedir. Tabi bir de hücresel upregülasyon. Hücresel regülasyonun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Kısacası çökme anlamına gelir. Her saniyede, her milisaniyede yeniden suya tezahür ediyorsunuz. Su tüm materyaller içinde enerjiyi en fazla iletendir. Süper bir iletken. Size sayıların mantra kökeninin temelini vereyim. Burada en önemli sayı üç, altı ve dokuzdur. Yine Tesla der ki, Tesla bobinini icat ederken D N A'mızın bir enerji yükseltici olduğunu söyler. üç, altı ve dokuz sayılarının önemini vurgular. Neden bahsettiğimi bilmeyenleriniz için muhtemelen motorlara, bakır telle sarılmış mıknatıslara bakmışsınızdır. Bakırı mıknatısın etrafına sardığınızda enerjiyi çarpıcı bir şekilde artırır. D N A'nız budur. Yaradan için bir antendir. Vücudunuzun her bir hücresi bu enerji kapasitesine sahiptir. Bu ilahi zekaya sahiptir. Bu ne anlama geliyor? Bu demektir ki iletişim kurmanız, kendinizi yükseltmeniz, sürdürmeniz, kendinizi iyileştirmeniz gereken ilk varlıklar vücudunuzdaki kendine özgü genetik zekaya, Yaradan için kutsal kasına sahip milyarlarca hücredir. Ve bu evrenin işleyiş biçiminin yapısıdır. Bu bizim için harikadır. En harika bilgi parçalardan bazılarını anlamamız, sadık bir yaşam sürmemize, yasalara göre bir yaşam sürmemize izin verir. İşte bunu analiz etmenin en basit yolu. Etrafta olan etrafta dolanır sözünü duymuşsunuzdur. Ya da ne ekersen onu biçersin sözünü. Yani bu onu açıklıyor. Diyelim ki buradasınız ve olumsuz düşünceler, olumsuz davranışlar, olumsuz eylemler ortaya atıyorsunuz ve bunların hepsi bir enerjidir. Beyniniz çok güçlüdür. yüzde seksen altınız tanrı suyudur. Şimdi bu dışarı çıkar ve aşağı iner. Buna olay ufku denir. Kara delik olan olay ufkunun ortasından aşağı doğru ateş ettiğinizde o döner dolaşır size geri gelir. Karmanızı getirir, ilahi yargınıza getirir. Her şey matematiksel matrise göredir. Bu kesindir, yalan söylemez. Her zaman tutarlıdır. İçinde hiçbir şey eksik değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.